Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi gerçekten ilginç biriyle tanıştıracağım. Profesör Mark Haub. Burada Amerika'da Kansas State Üniversitesi'nin Mark Haub'u Gıda, Beslenme, Diyetetik ve Sağlık Bölümü Başkanlığı'na getirdiğine ilişkin 2016'daki paylaşımını görüyorsunuz. Gerçekten de Mark Haub bu bilimsel yayında görüldüğü gibi ya da bunda, ya da bunda, ya da bunda bilimsel literatüre gerçekten katkıda bulunan bir kişi. Şimdi burada ise Mark Haub'u üniversitedeki çalışma odasında görüyorsunuz ve başlığın nasıl, neden böyle olduğunu herhalde biraz anlamış oldunuz. 10 ayda 14 kilo beslenme profesörü nasıl vermiş? Herhalde masasının önünde sürekli bulunan böyle bizim çöp tabir ettiğimiz abur cuburları, fıstıklı, fındıklı gofretleri, bilmem çikolatalı pastaları, bunları yemeyi keserek verdi diye düşünüyorsunuz. Fakat arkadaşlar, Profesör Mark Haub 10 ayda 14 kiloyu bunları yiyerek vermiş. Bir adım daha ileri götüreyim. Neredeyse yalnızca bunları yiyerek vermiş. Biraz daha yakından bakalım Mark hocanın neler yediğine bu sürede. Bakın şöyle masasının üstünde Amerika'daki ismiyle Swiss Rolls, böyle çikolatalı pastalar, böyle fındıklı gofretler, şu şekilde muffinler ve fakat bu diyetin Amerika'da popüler olarak medyada tabii ki çok ilginç bir şey, Twinkie diyeti diye anılmasına yol açan, Amerikalıların belki de en çok yediği abur cuburların başında gelen bu gördüğünüz iğrenç kremalı kekler. Tabii ki Profesör Mark Haub bunlarla da yetinmeyip böyle Amerika'da Oreo marka ile bilinen çikolatalı kremalı bisküviler ve Doritos'lardan da bolca kendini mahrum etmemiş arkadaşlar. Peki bu fotoğrafta böyle göbeğini biraz masanın altına saklamış olsa da şişkin yanakları ve gıdısıyla gördüğümüz Profesör Mark Haub 10 haftada 14 kiloyu nasıl vermiş arkadaşlar? Şöyle. Tabii ki bu adam sonuçta beslenme profesörü ve kalori saymayı biliyor. Önündekilerden, yediklerinden kendisine ne kalori girdiğini de biliyor. Günlük standart hayatında kaç kalori almakta olduğunu da biliyor. Günlük standart hayatında <coughs> 2600 kalori almakta olduğunu hesaplamış. Yani normalde 2600 kalori alıyor. <coughs> Pardon. Ben demiş bunu 1800 kaloriye indireyim. Yani 800 kalori azaltayım. Ve hemen hemen tamamen bu çöplerden besleneyim. Ve bunları da her 3 saatte bir yiyeyim. Bakın glutenin dibine vuruyor. Az az sık sık besleniyor. Zaten bunlarla bol bol sık sık beslense, bir de bol bol yese bunlardan bir oturuşta 1000-1500 kalori almak işten bile değil. Onun için az az sık sık yemiş fakat toplamını 1800 kaloride tutacak şekilde. Ve her 3 saatte bir yemiş. Ama tabii ki adam evli barklı adam ve çocuğu var. Çocuğuna kötü örnek olmamak için her akşam yemekte ona örnek olarak 3 ya da 4 adet kereviz sapı ya da 2 havuç ya da bir bezelye konserve falan yemiş çocuğunun önünde. Tabii ki adam beslenme profesörü olduğu için kilo verirken kaslarını, beynini, vücudunun çalışma prensiplerinden feragat etmemek için bir protein tozu almış ve bir multivitamin almış. Fakat yediği hemen hemen tamamen gösterdiğimiz çöpler. Bunu yorumlayacağız ve kilo vermek için biz böyle mi yapmalıyız? Neden böyle yapmalıyız? Neden böyle yapmamalıyız? Bunları konuşacağız. Ama isterseniz Profesör Mark Haub'la birlikte Amerika'daki gene benzer bir başka popüler olmuş, garip bir diyet uygulayan bir başka kişiye geçelim. Bu arkadaşımız Kevin McGuinness. Kevin McGuinness 57 yaşında bir adam. Bu adam günde 3 öğün, yani Mark gibi 3 saatte bir değil, sadece günde 3 öğün McDonald's'a gitmiş. Tam 6 ay boyunca McDonald's'dan başka hiçbir şey yememiş. Günde 3 öğün McDonald's yemiş arkadaşlar. Tamam. Ve 6 ayda tam 28 kilogram vermiş. Hiç egzersiz yapmamış. Peki ne yapmış başka? Hiç alkol yok. Hiç atıştırma yok. Sıfır. McDonald's'a gittiğinde buradaki, ya hiç olmazsa demiş oradaki şekerli içecekleri içip de bunlarla karnım da doymuyor. Günde 3 öğün zaten yiyorum, buraya geliyorum. Şekerli içecekleri içmemiş. Orada onun yerine su gibi başka bir şeyler içmiş.
Aralarda hiçbir atıştırma yapmamış ve gerçekten acıkmadan hiçbir zaman gidip yememiş. Peki 3 öğün McDonald's'ta ne yemiş? Ne kadar yemiş? McDonald's'ın denemediği hiçbir menüsü kalmamış arkadaşlar. Sabah, öğle, akşam menü yemiş. Ama o menüde hamburger mi geldi? Yarıya bölmüş ve yarısını yemiş. Patates çipsi mi geldi? Yarıya bölmüş ve yarısını yemiş arkadaşlar. Yoksa menünün tümünü yemiş ama menündeki her şeyi yemiş ama yarısını yemiş. Bu diyet sonucunda da arkadaşlar kendisinin trigliseridi bu süre içinde tam 205 puan düşmüş, 205 azalmış. Toplam kolesterolü 65 puan düşmüş. Aslında o Profesör Mark Haub'un da LDL yani kötü kolesterol diye bilinen aslında biz ona kötü kolesterol dersek çok yanılmış olmayız. Kötü kolesterolün %20 düşmüş. Tabii yanılmış olmayız derken teknik olmadan konuşuyorum. Bunları daha sonra ayrıntılı olarak konuşacağız diye. Yoksa kolesterol molekülünün kendisinde bir suç yok. Bulunduğu yerde bir suç var. Mark Haub'un da profesörün de LDL'si %20 düşmüş, trigliseridi %40 düşmüş. Bunlar da ciddi rakamlar. Burada yüzdeli olarak söylüyorum. Şimdi bu yüzden Amerika'da işte bayağı popüler olmuş. Bu da Los Angeles Times'da Twinkie diyeti. Sonuçta bu dönüp dolaşıp kalorilere geliyor diye bir başlık atmış Los Angeles Times. Ama biz Los Angeles Times'a değil de genelde FTA'da bilimsel çalışmalara baktığımız için isterseniz sadece bir tanesine, bir bilimsel çalışmaya bakalım. Ne yapmışlar? Kişileri 3 gruba ayırmışlar ve bu 3 grupta birinci gruba işte çok yüksek karbonhidrat, çok düşük yağ. Üçüncü gruba çok yüksek yağ, çok düşük karbonhidrat, çok yüksek yağ. Ortasındakilere de orta bir şey uygulamışlar arkadaşlar. 2006'da yapılmış olan bir çalışma. 48 yaşında 83 kişiyi almışlar ve bu 83 kişinin ortalama BMI'leri, vücut kitle indeksleri 33, yani bayağı kilolu kişiler. 8 hafta boyunca farklı diyetler uygulamak üzere bunlar gruplanmış. Ve tüm gruplarda menüler aynı kaloride. Ama tabii ki çalışmayı yapanlar bu kişilere 8 hafta boyunca tüm yiyecekleri çalışmayı yapanlar tarafından sağlanmış arkadaşlar.
Bu kişiler bu 8 hafta normal hayatlarında yaşamışlar fakat kendileriyle yapılan anlaşma ve biyokimyasal testlerinde de bununla uyumlu sonuçlar çıktığı ve sonuçla uyum göstereceklerinin gösterilmiş olduğu şekilde başka bir şey yemeden tüm yiyecekleri çalışmayı yapan kişiler tarafından sağlanmış. Gelmişler ne yiyecekler oradan almışlar. Birinci grup arkadaşlar karbonhidrat, yağ, protein oranı olarak biz karbonhidrat yağ oranı bakalım. %70 kalorinin %70'ini karbonhidrattan, sadece %10'unu yağdan almış. Üçüncü grup ise karbonhidrattan %70 yerine %4 karbonhidrat almış enerji olarak. Ve yağ olarak da %10 yağ yerine %61 yağ almış arkadaşlar. Ve %35 protein. Bu herhalde ketojenike oldukça yakın bir diyet olmuş oluyor. Ortadaki de ortada. Ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Bu üç grup 8 hafta sonunda. Hepsi aynı gramı gramına kilo vermişler. Neden? Çünkü çalışmayı hazırlayanlar eşit kalori olacak şekilde bu kişilere vermişler. Zaten biz Amerika'da 1970'lerden 2000'lere geldiğimizde arkadaşlar yaklaşık olarak böyle 550 gibi, bakın şurada 2000 kaloriden yaklaşık 2650 falan 530, yani şurada 2000 kalorilerden diyelim 2100 2200 kalorilerden 2700 2750 kalorilere gelmiş kişi başına kalori alımı. Yani 1970'ten 2000'e ortalama kişi başı kalori alımı 530 kalori artmış Amerika'da. %24,5. Ve artan bu 530 kalori içinde tahıllar %9,5'luk yer tutuyor. Artanın içinde. Ama esas olarak rafine tahıllar. Yani beyaz ekmek, işte her türlü çöp. Baklavalar, börekler, işte Kemalpaşa tatlıları, mantılar, poğaçalar, açmalar falan filan. İlave edilen yağlar %9. Yani tahıllar ve yağlardan gelen eşit. İlave edilen şeker %4,7. Sebze meyvede bu 530 artan kalori içinde payı sadece %1,5. Ve bu 2200 kaloriden 2750 kalorilere ulaşırken ki Yapılan araştırmalarda Amerika'da kişi başına olan kalori işaretlendiğinde Amerika'daki obezitenin sıklığıyla tamamen doğru orantılı olarak gidiyor arkadaşlar. Şimdi buradan biz bunlardan nasıl dersler çıkarabiliriz? Bir kere <coughs> Profesör Mark Haub'un yaptığı ya da Kevin McGinnis'in yaptığı sağlık açısından doğru bir şey mi? Biz kilo vereceksek böyle kilo verebilir miyiz? Kesinlikle verebiliriz. Eğer kaloriyi düşürüyorsanız adınız ister Mark olsun, ister Kevin olsun, ister burada sadece bir örneğini göstermiş olduğum karbonhidratı %70, yağını %4, yok efendim yağı %10, yok yağı %61. Hiçbir şey fark etmiyor ve benim size gösterdiğim oradaki 88 kişi veya bunun dışında gösterebileceğim 8800 kişi makromoleküler dağılım ne olursa olsun protein, yağ, kilo veriyor musun, vermiyor musun? Bunun sonucu arkadaşlar, her ne kadar dünya sosyal medyası kendilerine yeni bir zayıflama metodu, şu diyet, işte paleo diyeti, ne bileyim Dukan diyeti, Atkins diyeti, South Beach diyeti, şu diyet, bu diyet. Herkes bir diyet uyduruyor çünkü herkes bir yerden bir çıkış yakalaması lazım. Bunların hepsinin anlamsız olduğu, kilo vermekse amaç kaloriyi kısmamızın sonuç verdiğine ilişkin iki tane size örnek verdim. Burada gluten ise eğer bu ikisi glutenin dibine vurmuş. Hazır paketli gıdaysa bunlar bunun dibine vurmuş. Rafine karbonhidratsa dibine vurmuş. Sık yemekse dibine vurmuş. Sağlıksız yemenin dibine vurmuş. Ama gördüğünüz gibi bu iki kişi de son derece başarılı şekilde kilo vermiş. Nasıl olmuş bu? Onu konuşmadan önce biz böyle bir diyet uygulamalı mıyız? Kesinlikle uygulamamalıyız. Zaten arkadaşlar Kevin McGinnis'i bilmiyorum. O hayatının sonuna kadar McDonald's yiyerek mi devam edecek ama Mark Haub bilinçli bir profesör olarak kesinlikle böyle yapmayacak. Bu sadece bir deneydi. Onun yapmış olduğu. Belki de öğrencilerine göstermek için. Yoksa bunun böyle olacağını Mark Haub zaten biliyordu. Çünkü bilimde buna ait binlerce çalışma var ve Mark Haub ve hatta öğrencileri çok muhtemelen işte yengem şunu yediydi de gluteni kestiydi de aslında sen gluteni kesmiş o, hani gluteni kestim diyorlar ya. Gluteni kestiğinden değil. Sen zaten Yediklerinin zaten %60'ı gluten. Zaten açmalar, çörekler, börekler, beyaz ekmekler, bunlar için de yaşıyorsun sen. Ve günlük aldığın kalorinin çok önemli bir miktarının içine buğday girmiş durumda. Öyle ya da böyle. Sen bunları kestiğinde kalorini kesmiş oluyorsun. Ha, ne zaman ki sen gluteni kesersin fakat total aldığın kaloriyi değiştirmezsin ve o zaman zayıflarsın. O zaman glutendendir. Tabii glutenin bir karbonhidrat olmadığını, glutenin bir protein türü olduğunu bile bilmeyen bazı çok popüler sosyal medya siteleri ve çevremizde bilmemesi çok doğal olan kişiler sürekli böyle şeyler söylendiğinde hepimizin kafasına yanlış şeyler sokuluyor. Peki burada bu kişilerin kilo vermesindeki sır ne? Şu. Kevin McGinnis'in, yani McDonald's'ta McDonald's'cı arkadaşın vermesindeki sır şu. Adam Mark Haub gibi kalori saymayı bilmiyor. Ama o zaten saymış. Nasıl saymış? Ben demiş gelen menünün yarısını yiyeceğim. Bakın kalori kısıtlamasına o da girmiş. Ve hiç bozmamış. Hiç atıştırma yapmamış. Hiç arada şekerli içki içmemiş. Hiç egzersiz de yapmamış. Tamam. Ve kilo vermiş. Devam ederse ne olacak? Trigliseridinin ve kolesterolünün düşmüş olmasına rağmen uzun vadede muhakkak sağlık sorunlarıyla karşılaşacak bu kişi. Mark Haub. Mark Haub belki aynı derece sağlık sorunlarına bu boyutta karşılaşmayabilirdi. Çünkü multivitaminini alıyor, çünkü proteinini alıyor. Bunların da kalorisini tabii ki proteinlerin hesaplıyor onun içine. Demek ki burada sağlıklı beslenme için son derece kötü iki örnek gördük. Hiçbir zaman takip etmememiz gereken, bizim yapmamız gereken şu. Demek ki bu iki örnekten alacağımız ders esas olarak şudur. Bilinçli yemek. Hani mindful eating dedikleri bizim wellness koçluğu eğitimlerimizde sevgili Sezin Ardanuç ve Emine Sporel'in eğitmenliğini yaptığı kurslarda bilinçli yeme, mindfulness, mindful eating'in ne olduğunu anlattıkları. Aslında burada ne olduğunu Kevin McGinnis biraz ipucu veriyor orada. Kevin McGinnis diyordu ki gerçekten acıkmadığımda McDonald's'a o günkü öğünümü yemek için gitmiyorum diyor. Yani kafamdan yiyecek geçtiği için ya da o an canım sıkıldığı için Oraya gitmiyorum. Gerçekten acıkmanın fizik etkilerini hissettiğime emin olunca gidip o 3 öğünümden birini orada harcıyorum diyor röportajlarında. Diğer Mark Haub ise onun zaten kalori sınırı var. O zaten belli. 3 saatte bir yiyor ama belli onun ne yiyeceği. Demek ki aslında o anda yemek zorunda olmadığımız, gerçekten aç olmadığımız zamanlarda elimizin yiyeceğe, ayağımızın buzdolabına gitmemesi ve tabii ki burada 1 kilo ıspanağın üzerine hadi diyeyim yağı alınmış bir yoğurdu ya da az yağlı bir yoğurdu, yağlısı bile olur. Yani ondan ne gelecek de sarımsaklı bir yoğurdu 1 kiloluk ıspanak üzerine döküp de bir dilim tam buğday ekmeği eşliğinde yerseniz fena halde doyarsınız. Ama orada Mark Haub'un yediği çöplerden 2 tane atıştırdığınızda aynı kaloriyi alırsınız ama aynı şekilde ve aynı sürede kesinlikle doymazsınız. Mark Haub'un sahip olduğu iradeye sahip olmanız gerekir. Ve her iki kişinin de aslında mikrobiyotalarının, bağırsak bakterilerinin hiç mutlu olmadığını düşünebiliriz. Ama eğer biz kilo vermekten bahsediyorsak gayet tabii ki insülin salgılatmayacak şeyleri yemek daha avantajlıdır. Fakat bu iki kişi de insülini zıplatacak şeyler. Hele Profesör Mark Haub insülini zirveye vurduracak şeyler. Az, sık sık yemek iyi mi? Bazı kişiler için evet, çoğunluk kişi için hayır. Ama Mark Haub burada gördüğünüz gibi 3 saatte bir bu çöplerden yemiş. Buradan anlayacağımız şey, karbonhidrat mı yedin? 3 saatte bir mi yedin? Sık sık mı yedin? Esas olan bunlar değil kilo verirken. Size şu diyet, bu diyet diye bir takım mucize diyetler ya da kendi icat ettiği şunu bunu satmaya dünyanın her yerinde çalışanlar olacaktır. Ama gerek böyle örneklerden, çünkü örneklerle anlayabiliyorsunuz haklı olarak bilimsel çalışma, beslenme ve tıp üzerine bilimsel çalışma metodolojisi okuma diye bir mesleğiniz ve alışkanlığınız bizim takipçilerimiz arasında çoğunlukta olmadığı için söylüyorum. Bu şekilde örnekler aklınızda kalacağı için, daha vurucu olacağı için hepimiz insanız. Bunları verdik. Yoksa bilim literatürü bu örneklerin çok daha güvenilir olarak hazırlanmış. Size bir tanesini gösterdiğim onlarcasıyla, yüzlercesiyle dolu.
Velhasıl kilo verirken esas olan kalori arkadaşlar, ama sağlık açısından hiç iyi örnekler değildi. Hem kaloriyi düşürerek ille 14 kilo, 30 kilo birden değil ama daha yavaş, daha istikrarlı, daha kalıcı şekilde kilo vermek ve bir yandan da sağlıklı olarak beslenmek, kalori yoğunluğu açısından daha az, besleyicilik açısından daha yoğun gıdaları yeme alışkanlığı edinerek ve bilinçle yemek. Yani gerçekten fizik olarak hissettiğimiz şeyin acıkma hissi olduğunu anladıktan sonra yemek ve aslında karnımızın acıktığını giderdiğimizi hissettiğimizde devam etmeden durmak, ezelden beri kilo almamak ya da kilo vermenin tek gerçek şifreleri. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.